Erkeklerin güzellik algısı da kadınların cinsel bölgeleri oluyor. Bunu da siz inkar etmeyin lütfen. Aysu, birincisi biz kimiz? Ben tek bir herifim burada. Neden dört milyar herifle sırf çükleri var diye kendimi bir tutayım? İkincisi zaten inkar eden yok. Ben <laughs> bas bas bunu bağırıyorum. Bas bas. Biz güzelliğe bakarız diye. Yüzde elli bir kriter güzelliktir. Güzellik olmadan diğer kriterleri şey olmaz. Aktive olmaz kadının. İstediği kadar ne bileyim kafa dengi olsun. Aynı şeylere gülebilelim. İstediği kadar ahlaklı olsun. Güzel olmadıktan sonra aktive olmuyor diğer özellikleri. E, güzellik de komple sırf yani yüzü de önemli. Vücudu da. Komple önemli. Ya siz önce kendinize bakın, tamam mı? Triplerine girmeye gerek yok. <laughs> Aklı başında her erkek e, evet ne olmuş gider buna zaten. <laughs> Demiyorsa meriçtir ya da gavattır. <laughs> Şeye bitiyorum. Ben erkekte işte he, önce şeye bakarım böyle efendiliğe. Efendiliğe. Şimdi burada efendi adam kaybeder, piç kazanır muhabbetine girmeyeceğim. Oradaki efendinin anlamına göre değişir. Ama buradaki efendilikten kastınız iyi ahlaksa, görgülü, saygılı olmasıysa adamın, hani ahlaklı olmasıysa bak yarrağımı, yarrağımı, yarrağımı efendiliğe bakarsın bak. Aha. Ee, ahlak hiçbir erkek için bir kadın elde etme yolu olamaz, tamam mı? Yani maksimum yüzde kırk dokuz ağır basabilir. Maksimum o da. Heh. Şimdi biliyorsunuz ben ahlak felsefecisiyim. Bu alanda uzmanlaşmak istiyorum. Yani bana bu hayatta en iyi neyi bilirsin lan sen diye sorsalar herhalde ahlak felsefesi derim. Ve size söylüyorum. Dışarıda ahlak diye bir para birimi yok. Ahlak dediğin şeyi yiyemezsin, içemezsin, sikemezsin. Kimse senin ahlakını siklemez, tamam mı? Kadın senin gücüne bakar. Bu kadar. Bu kadar. Kaç tane büyük suçlu falan biliyorsanız bir bakın. Hepsinin bir karısı vardır. on on beş metresi vardır. Ya da bunlar, bunlara gerek yok. Hani kalıcı bir ilişkiye bağ gerek yok. Metreste de vardır bu bağ, ilişki. İşte karısında da eşinde de vardır. Metre. Bunlara gerek yok. O kadar güçlüyse o adam, isterse şerefsizin önde gideni olsun, işte uyuşturucu kaçakçısı bilmem ne olsun. Yeterince güçlüyse istediği kadını on beş dakikada ofis tuvaletinde siker ve çıkar. Bu, bu böyle bir şey. Hiç ayak yapmayın bana. İyilik, ahlak, şu bu. Ben dışarıda öyle para birimleri bulamıyorum. Aksini iddia ediyorsanız buyurun. Ee, Twitter, Ekşi Sözlük sizi bekliyor. Hadi. Ha, derler.